Abi ben Allah'tan daha ne isteyeyim ki Raşit? Kanka kışkırtma çekeceğiz ve karşıma Vayne geldi. Ben Allah'tan daha ne isteyebilirim ya?
Sen belki bir şey isteyemeyebilirsin ama ben 1 milyar dolar para istiyorum. Ondan sonra evet, milyar dolar.
Milyar dolar. Milyon da 1 milyar mı dolar?
Kardeşim Allah'ın gücü her şey yeter, Allah Allah. Niye karışıyorsun ki sen? Niye yani? Hep daha fazlasını istemek lazım. 1 milyar dolar para istiyorum. iPhone 14 Pro Max istiyorum. Ondan sonra.
1 milyar doların olursa alırsın onu zaten de. Evet, başka?
Hayır, 1 milyar dolara karışmayacağım. Allah'la arama girmesene birader.
Ha.
Tövbe estağfurullah.
Tamam, pardon, özür dilerim. Çıktım hemen aradan. Devam et, konuş.
Ondan sonra iPhone 14 Pro Max istiyorum.
Hı. Tamam.
3090 ekran kartı istiyorum. Ondan sonra büyük ekran monitör istiyorum kanka.
Tamam. Hı.
Sonra ne istiyorum biliyor musun? Bir tane Ford Mustang istiyorum.
Tamam.
Ondan sonra başka ne istiyorum kanka?
Hı.
Bilmiyorum ya. Bir iki tane de böyle yeni model, son model arabam olsun istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra ulan bisikletim yok, istediğim hayallere var anasını.
<laughs> Tamam.
<laughs>
İnşallah kardeşim.
İlk bir bisikletle mi başlasaydık acaba isteklere?
Hepsi <laughs> Umarım hepsi olur kardeşim. Umarım hepsi olur.
İnşallah.
Ulan videoya ben başka bir giriş yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Elijah rehin aldı yine. Tamam.
Oğlum soru sordun, cevap verdik, Allah Allah.
Sıkıntı yok. Öyle bir cevap verme şekli mi var? Bir dakika kardeşim. Oh. Şunu şöyle bir döveyim ben. Tamam. Bu arada Vayne Fizz varmış ya. Ben Vayne bize gelse çok güzel olacaktı arkadaşlar da. Neyse, bu da olur. Ben şey diyecektim. Size fake hype ile giriş yapayım mı diyecektim. Olaylar birazcık değişti arkadaşlar. Şunu ben hemen bir keseyim.
Sen ne istiyorsun?
Bir dakika. Allah'tan mı?
Evet.
Belamı istiyorum ben Allah'tan. Adam flash'la beni outplay yaptı.
Şunu ben bir keseyim dedikten sonra benim sıfat.
Adam outplay yaptı beni ya. Outplay yaptı beni ya.
Keseyim dedikten sonra benim sıfat kardeşim.
<sighs> Arkadaşlar sağlıklı, sıhhatli bir hayat istiyorum ben de.
Zaten kesmemen gerekiyordu bu arada. Bizim şeyde kanka ilk önce kesmemen gerekiyordu.
Evet, flash'ı da yok. S var bu arada. Bir flash, bir Q. Aynen öyle. Senin de kesmemen gerekiyordu bu arada kanka.
Hayır, normalde senin ona internet bağlantısı koptu taklidiyle ölmen gerekiyordu.
Evet, sen biraz uzun süre gelmeyince ben sıkıldım, adama gireyim dedim. Neyse arkadaşlar. Size fake hype'lı giriş yapacaktım. Benim bütün şeyimi bozdun Raşit, şimdi yapamıyorum bak. <clears throat> Hazırsanız yapıyorum arkadaşlar.
Evet.
<clears throat> YouTuber'ların klasik fake hype girişi var ya kanka, bildin mi onu?
Nasıl o? Yap bakayım. Aha yardım.
Allah seni.
Kanka vallahi çok kötü durumdayım lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum, gördüm gördüm, geliyorum bana doğru.
Kanka beni öldüremiyor. <laughs> Adam beni öldüremiyor, can çalmamdan.
Vallahi billahi ya. <laughs> Tamam güzel, bunu hallettik. Yapıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Evet arkadaşlar, bugün sizinle kışkırtma yapıyoruz.
Hazırız.
Yine her zaman gibi kışkırtmanın vazgeçilmezi Renekton'u aldım ve kışkırtmayı en çok yapmayı sevdiğiniz oyuncu olan Elijah'yı getirdim. Çok eğleneceğiz. Bugün karşımızda Fizz var diyecektim. Böyle esprili falan.
Nasıl vurdum ama? Böyle yapacaktım. Sonra siz de diyecektiniz ki abi ne yapıyorsun amına?
Kanka Minecraft kanalı gibi.
Hı.
Minecraft kanalı gibi yapman lazım.
Evet. Bir örnek ver kanka.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sinirli Bamya, yanımda da patates kafa var. Bakalım bu binayı yapabilecek miyiz?
<gasps>
Aha Efe sana geliyordu.
Kanka geliyorum. Aa. Arkadaşlar sinirli bamyayı kesiyorlar. <laughs> Patates kafa olarak gidip yardımcı olmam gerekiyor. <laughs> Wardlu orada kanka.
Arkadaşlar patates kafa las çıktı. Kaçak <laughs> şey yapıyorlar burada, yapı yapıyorlar. Ne yapıyorlar lan? Deli olan.
Kanka ne bileyim bir şeyler yapıyorum ya. Buna bu arada dive atarız, sonra wardlu ya, seni görüyorlar kanka. O yüzden kışkırtmamızı şu ana kadar başarısız bir şekilde devam ettiriyoruz. Hiç istediğimiz gibi adamı tutamadık, vuramadık arkadaşlar ama birazdan rayına sokacağız, merak etmeyin. Klasik bu adamı şöyle bir 10-20 kere keseriz diye umut ediyorum, ümit ediyorum. İnşallah diyorum. Yaklaş şöyle lan, ağzını bir sıçayım senin. Ha, oh, aa!
Aha geldi geldi geldi. Bir daha geldi adam.
Allah kahretmesin. Bende skill yok. Öldüm kanka. Allah kahretmesin. Öldük arkadaşlar. Neyse fize vermedik en azından.
Takımından biri katledildi.
Vallahi billahi yoruldum, bu neymiş ya. 2
Adam bak başlığı söyleyeyim mi? Thumbnail'ı söyleyeyim mi?
söyle.
Adamlara kışkırtmaya gittik, elimize verdiler.
Elimize ver. <laughs> Bak serumu indirdiler.
<laughs> İndirdiler.
<laughs> Ya iki espri gülelim şey yapalım dedik. Fokuslanmadık. Ağzımızı burnumuzu kırdılar arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben Vayne keşke Vayne olsaydı da yemin ediyorum Vayne şuraya çekerdim. Küfür yiyene kadar anamıza bacımıza sövdürtürdük arkadaşlar. Ama bundan zevk almazdık tabii ki. Yapamadık biz olduğu için. Neyse. Neyse halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz.
Tamam. Ya kışkırtma modunda birinci kural kanka. Fight Club gibi.
Hı.
Lane'in push'ta olmaması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle öyle. Ben de o yüzden çekiyorum şu anda lane'i üstüme kankacığım. Şimdi Renekton koridor kabadayısı olduğu için arkadaşlar bu kışkırtmayı çekerken benim kendimi yenmem gerekiyor. Dayanamıyorum, vurmak istiyorum. Kafasını kıracağımı bildiğim için dövüşmek istiyorum ama dövüşmemem lazım. Bakın şu an lane'i çekiyorum mesela. Lane'i tek atabilirdim, atmıyorum.
Adam güzel wardladı herhalde anladığım kadarıyla. Ben yoldayım bu arada.
Şöyle bir tanecik bir dövdüm kanka. W 12 saniye bekle istersen.
Tamam. Gelebilirim bu arada.
Ignite bıraktı bu bana.
O zaman yoldayım.
Ne alaka?
Geldim ben kankacığım.
Oğlum adam beni kesti senin yanında Raşit. Ne kadar çok vuruyor bu bana.
Tamam da.
Ulti at ne olur. Hah tamam.
Adam bir de sana ulti atmadan seni kesmiş. Ne alaka?
O 5 level'da oğlum, bir anda ne bileyim burst attı. Ben sen hemen direkt fışık diye yapışırsın diye rahat rahat oynadım oğlum.
Tamam ben sen öldükten sonra ölen farmlara alt oldum bu arada kanka.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika.
Yani jungle'ım ya.
Hayır niye ittiriyorsun? Ya neden ittirdin?
İteyim de lane reset alsın kanka.
O zaman girelim. Oğlum bu ne, 1-3 oynuyorum ben kışkırtmada. Ben kışkırdım.
Diyorum ya kanka, başlık belli.
Ben kışkırdım.
Kışkırtmaya girdik, elimize verdiler.
<laughs> Değişik bir konsept oluyor arkadaşlar. Sola kamplıyorsun da kazandırmayacak ki. Kankacım kazanmak umurumuzda mı sence? Biz bu adamı kaç 2-2 oldu adam. Normalde 0-5 olması gerekiyordu. Ben tek de keserim bu arada şu anda bunu. Can değerim çok iyi. Ultim var da. Seni görüyor kanka, görüyor.
Beni görmüyor görmüyor, alakası bile yok.
Beni görmüyor.
Görüyor kanka bence.
Görmüyor. Görmüyor kankacığım. Rahat ol. Ben jungle main'im. Bu kadar kardeşim. Bak serimi indirdiler.
Bu kadar abicim. Baş indirdiler. Ya çok çok şey oynadık böyle bir. Ben daha doğrusu Rush normal görevini yapıyor. Ben birazcık saldım arkadaşlar. Videoda böyle rahatım yani, çok rahatım. Çünkü kışkırtma çekeceğimiz için. Bir de Vayne'i istiyordum. Olmadı.
Sen bir de küçümsedin sanki bir kafa kafaya bir level'da.
Çok küçümsedim. Ben çok küçümsedim. Çok küçümsedim kanka. Renekton'un bir level yok ama Fizz'in de yok. Fizz sadece auto attack atabiliyor biliyorsunuz W açtıysa.
Ha, bir level dedim. Early'de bir 1v1 attınız ya. Bir de şunu düşün kanka.
Evet.
VS şampiyonu yani Fizz.
Tabii. Kanka bu saatten sonra bir daha zaten bir şey yapamaz da. Normal auto atamla düz döverim. İşte o biraz önce Ignite'iydi. Sonradan işte bir anda girip burstlemesiydi falan da.
Şimdi adamda flash flash hiçbir şey yok ya.
Hı. Bir tur dive mı?
Ben derim ki düpedüz dive atarız.
Tamam, bende ulti yok bu arada. Senin ultini kullanmamız gerekiyor.
Merhabalar, merhabalar. Ustam ölmüş ya satır.
Ya <laughs> kanka nasıl birleştirdin onları Allah aşkına ya. Merhabalar merhabalar.
Kanka beynim yapıyor. Gerçekten beynim yapıyor.
Ustam ölmüş ben satarım.
<laughs> Ya satarım bal satarımı bilmiyor mu kanka?
<laughs> Aynen biliyorum onu biliyorum da kanka.
Bende brain damage olabilir mi acaba? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Efe, Efe, Efe.
Aha. Tamam, daha ikinin intikamını bir anda aldık. Ya satarım, bal satarım.
Bak sirimi indirdiler. Al bunu kanka. O kule düşerse daha rahat kışkırtırız.
Ustam ölmüş ben satarım.
Ejder alayım da bizim takım biliyorsun kışkırtmadayken. Top lane'den çıkmay, çıkmay, vallahi çıkmay demesinler diye.
<laughs> Bak serumuzu indirirler burada. Sen niye top lane'den çıkmayasın diye arkadaşlar ağlıyorlar. Doğru söylüyor. O yüzden ejder mejder gönüllerini almak lazım. Hemen CC pençemize de yavaştan gidelim. Bu arada sete bir nerf geliyormuş. Gelir arkadaşlar. Ben bekliyordum zaten böyle bir şey. O W buff'ı zaten gereksiz bir buff'tı. Gerek var mıydı? Yani tartışılır. Kostüm getirdiler ya. Buff'ı verdiler. Kostümleri aldırttılar. Şimdi nerf getiriyorlar. Dengeliyorlar yani anlayacağınız. Klasik. Kapitülasyon.
Yapmaz oğlum. Koskoca Riot Games öyle bir şey yapmaz.
Aa, koskoca Riot Games yapar mı ya?
İftira, hayır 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 iftira.
<laughs> Hiç ben bu zamana kadar görmedim. Bunca senedir Riot Games'le bir bağlantım var. Hiç görmedim. Yapmaz.
Yani kostüm geliyor diye buff atılır mı ya?
Ha, yapmazlar. SS bu arada. Neden SS?
Bunlar beni burada dövüyorlar kanka.
Evet ya gördüm kanka, sana kolay gelsin. Birazcık şey olacak herhalde orada senin için kötü olacak.
Bakalım öyle mi olacak?
Senin için kötü olacak derken yani. Şimdi onları keseceksin, soru verecekler. Videoyu yeniden çekmemiz gerekecek. Sen kendi videona gidemeyeceksin. O yüzden kötü olacak.
Sen rahatına bak. Sen rahatına bak.
<laughs> Şu kuleyi bir alalım ha.
Caitlyn'in bizle alakası yok kanka. Graves'e kill vermeyeyim dedim. Zaten 6 kill varmış.
Bu arada nerede bu kardeş? Oğlum nerede bu çocuk? Aha.
4 ölümden sonra AFK kalmamıştır herhalde değil mi?
Daha 4 kere kestik bu oğlum. Kesmedik ki daha ya. Ha?
Daha 17, 17.
Bu arada şu an bir tane yanlışlıkla W atarsam canı yanar. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunu söylüyorsun ya. Haberiniz olsun arkadaşlar diye. Bak <laughs> şimdi bir şey soracağım sana.
Hı.
Bunu kanka izleyiciyi tehdit etmek için mi söylüyorsun? Sen ben senin...
Bak haberini bak sana söylüyor bak izleyici sana diyorum. Otur yerine bak. Adama bir tek atarım bak çok güçlüyüm, bir yumruğumla burayı yıkarım bak.
Bak haberin olsun yani. Bak bu adamı teklerim, çabuk like atın.
Bak çabuk like atın. Bu adama var ya bir tek atarım ki buna da yaparım aynı şeyi. Bir dakika hemen buna bak. Sen Vayne'i izliyor musun bak şimdi? Bak izle Vayne'i.
<laughs> Evet evet. Subhanallah. İzliyorum Vayne'i.
Bak bu Vayne'i izliyor musun?
Ne yapıyorsun ya?
Bak bu Vayne'e tek atarım. Bir yumruğumla bu Vayne'e tek atarım bak kardeşim.
Bu tehdit de banaydı herhalde.
<laughs> Bak bırak lan Gromp'u bırak.
<laughs> Gitme. Gitme kanka, gitme gitme. Ultim var, şeyi de bir daha.
Tamam gel gel.
Bizi de bir daha.
Gel gel. Fizrep GGVP. Şimdi ağlama lan deyip kudurtmadık mı şunları? Hem kışkırtıyoruz hem.
Yaz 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 yaz. Ağlama yaz. Ağlama yaz.
Ağlama. O kere solo gank atıyorlar. Bu arada helal olsun Fizz'e. Hiç yapmadı arkadaşlar. Küfretmedi. Vallahi bak helal olsun.
Report Vayne ezik mid yazdım kanka.
<laughs>
<laughs>
Kışkır. <laughs> Her türlüsü.
Ya Aytekin gülmesene kardeşim ya.
Kim?
Girdim.
Girdiğini gördüm. Ben öldüm. Kanka beni bir tuttular. Ben hiçbir yerden çıkamadım.
Bir şey söyleyeceğim kanka.
Hı.
Bak yanlış anlama da elin armut topluyor. Niye arkada kıpırdamadan bekliyorsun? Ya şu küçücük kedinin lafını mı dinledin yani?
Armut topluyordum işte. Hayır armut topluyordum.
Şu mu?
Bak ben böyle armut topluyordum sen orada dövüşürken kardeşim.
Şu küçücük kedin...
Ne alakası var?
Kedi işte en sevdiğim büyü falan dedi kanka. Sen bir anda kaldın abi, anlamadım ben ya.
Kardeşim
Kedinin lafına niye bakıyorsun oğlum sen? Saldırsana, duruyorsun olduğun yerde.
Caitlyn trap attı önce sanırım. Sonra kedi ulti attı.
Kardeşim sen hayvan içgüdülerini niye yenemiyorsun?
Ben müebbet yedim, müebbet.
Neden adama trap attı diye timsah halinde gidip traplere basıyorsun oğlum?
<laughs> Ben müebbet yedim, müebbet diyorum. Sen diyorsun ki trap yedin. Yok şunu yedin, yok ya. Şu ikisini bir kanka bir hemen bir şey yapmadık mı? Üzmedik mi? Bak vallahi bak bir yumruğumla yıkarım burayı arkadaşlar.
Kanka onları var ya, bak onları var ya.
Bir yumruğumla yıkarım burayı arkadaşlar. Dur kanka.
Bastım W'ye, bir başkası varmış ona koşturuyor ama hiç fark etmez. Kapatmaca kuşatmaca, hadi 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 hadi.
Şimdi ödeşme zamanı. Çok hızlandırdılar. Tamam Thresh'im çektin. Thresh'im çektin. Ben stun yemeyeceğim herhalde. Abi bu ne böyle? Onu da.
Kardeşim bize bir daha artistik yaparken iyi düşünün.
O değil de Yuumi. Aa arkada kim var?
Yanımda krokodil var.
Kim var? Krokodil mi? <laughs> Yanımda krokodil var ne ya?
Aha! Aha!
Aa asist alamadım.
Yanımda krokodil. Lan Allah! Neyse çocuğa gitti, oh be.
Oğlum asist alamıyoruz. Bu neymiş böyle ya? Bizim 1-3 hazır nasıl orada? Bu arada Yuumi bir ulti attı. Biz bir gittik geldik bir daha ulti attı oğlum. Nasıl bir hızlan bu?
Sen bota geç, bota geç, bota geç. Fizz nerede bak.
Aa, ben Vayne'i çok kışkırtmak istiyorum kanka ya. <coughs> Bir top lane oyuncusu olarak Vayne'leri böyle şey yapasım geliyor benim arkadaşlar gördüğüm zaman. Ben kendim de arada içerik için oynuyorum ama genel olarak biliyorsunuz Draven, Vayne bu tarz karakterler olduğu zaman böyle bir insanın Şey yapası geliyor.
Şey yapasım geliyor kanka. Çünkü beyinleri şey yapasım geliyor dedim.
Şey yapalım çünkü öyle yapasım geliyor gerçekten. Şimdi neden sihir çen aldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Çok güçlüyüm bak, bir yumruğumla yıkarım burayı. O kadar güçlü olmamam lazım. Birazcık defansif bir şey alayım bak.
İzleyiciye tehdit.
Bak çok güçlüyüm. Bak yıkarım. <laughs> Haberiniz olsun.
İzleyiciyi tehdit etme.
Haberiniz olsun bak, bir tane vurursam ölür. <laughs>
Aha burada lan, burada lan, burada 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 burada.
Kanka ben yetişemem ama aha.
Bak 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 bak. Bak nasıl yetişemiyorsun kanka.
Kanka yetiştik o zaman.
Atla. Çıkartma sesini.
Kardeşim benim CC'den çıkartmam seni.
<laughs> Aha.
Aa.
Bak serim.
Aa. Kanka Baksirum'uzu indirmeye geldiler. Baksirum'u indiriyorlar.
Kanka kanka sen ondasın, ben şey diyeyim. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Baksirum'u indirdiler.
Senin...
Baksirum'u indirdiler.
Ah be, ah be, ah be.
<laughs> Baksirum'u indirdiler. <laughs> Geçen bir tane videosunda Garen oynadım da çok bir etkim olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Onun şeyini almaya çalışıyor, intikamını.
<laughs>
<laughs> Tamam. Olay birbirimizi kışkırtmaya geldiyse gel kardeşim, come on ya, come on. <laughs> Güzel güzel. Top Fizz raplerseniz adamda kafa yok. Rap Yuumi. <laughs>
Sizi rap diyeceğim, topa çıkıp motor oldunuz diyeceğim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Fizz beni 3 kere solo kesti. 1 3'tüm ben.
Aynen aynen aynen. Bize destek çık kanka.
1 3'tüm ben.
Ben Fizz sen de sus ezik dedim. Yumi diyecektim pardon.
Biz vs ol mu kanka, ben anlamadım ki.
Yumi diyecektim pardon dedim. Toparladım hemen kanka. Yoldayım kanka, çaktırma bekle.
Tamam.
Aslında var ya, kışkırtmayı İbre'yi Caitlyn'lere çevirmek lazım. O ne ya? O ne ya?
This is my Renekton.
Kanka arkamdan geliyorlar.
Biliyorum biliyorum.
Allah!
Kanka ben kaçtım buradan. Kanka vallahi geliyor. Kanka ne olur buraya dön.
Kanka kanka ben bunu kestim, ona koşuyorum. Patlıyorum, hopluyorum, zıplıyorum. Şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel. Thresh geldi sana. Bas fenere. Bas fenere, bitirdik bunları kardeşim. Ulan kimin kardeşine?
Tamam güzel, W'yu da vurdum. Yapıştır kardeşim.
Kanka bu support'u, bizim support'u öldürteceğim.
Ezix.
Bak vur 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 şuna vur.
Ezix yazdım. Kanka.
Vur şuna.
Kanka. <laughs> Çocuk saldı gitti kanka.
Kanka bak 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 burada bak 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 bak.
<laughs> Şey yap, CTRL 3.
Bak.
CTRL 3 yap.
Vur şuna vur.
CTRL 3 yap.
Vur şuna.
CTRL 3.
Bak suratına patlayacağım adamın. Çabuk Thresh.
<laughs>
Çabuk. Thresh çabuk vur şuna.
Ya.
<laughs> Bak seyiriyorum.
İndirdiler Baksıyorum.
<laughs> Oğlum bak burada kurt timsah duosu var. Al oğlum al. Thresh'te var ya, bokunu çıkardı ha.
Renek bak <laughs> diyor ki Renek iyi genişletmiş bizimkini diyor.
Sallıyorum katıla da vuruyor kanka her şey.
Hayır Jungle Diff. Sen kötüsün. Kardeşim kim yazı yazarsa onu kışkırtıyoruz, ona laf sokuyoruz.
Aynen aynen aynen.
<laughs> <laughs> Nasıl toksiyiz oğlum bu arada, bu ne ya, bu ne ya?
Mental olarak rakip takımı çökerttik bu arada, biliyor musun?
<laughs> Evet. <laughs> Aynen.
Mental patlama yaşıyorlar adamlar. Dur dur ölsün bizimkiler.
Aha.
Elleme elleme, ölsünler ölsünler kanka. Sabahtan beri yardım ediyoruz. Fizz bir oyuna geri tutulsun kanka, sonra saldırırız. O ne ya Efe, bir şey diyeceğim.
Şunu bir tekleyeyim kanka.
Ne kasıyorsun sen?
<laughs> Kanka.
Ya siktir git, build'e bak ya.
Renekton böyle kasılıyor ama geçen gördüm hatta Challenger bilmem kaç LP'deki adam sadece bu şekilde oynuyor arkadaşlar. Benim size gösterdiğim şekilde. Başka türlü oynanmaz dedim ama ben size. Beni dinleyenler çoktan ligini kastı bile bununla. Oğlum bu normal değil.
Kanka öyle bu. Evet tek atıyor. <laughs> Saçma.
Bu gerçekten mükemmel bir kere bu build'i de işte anlatamıyorum ben. Sadece işte belli başlı kuralları var. O da mesela usta avcı giriyorsunuz. Sinsi pençe çıkıyorsunuz. Bitiyor gidiyor abi. Mis mis oh. Ondan sonra patküt patküt. Bir dakika ne diyor? Oğlum fis.
Benim yazdığıma bak kanka. Fizz'e kamp attık, bota uğramadık, ne haldesiniz yazıyorum bak.
Aynen kanka aynen. Kanka ne baronu, bir durun ya. Oyunu bitirmeyelim şimdi.
Ben gitmiyorum Baron'a bu arada.
Beyler biz kışkırtma çekiyoruz, yazayım bizimkilere. Çekiyoruz. Trash talk yapın. Hah, trash. Takımı da bizim örgütlüyorum.
Daha bir de böyle bir şey yok bu arada ya.
Evet.
<laughs> Bak bak. <laughs> Yaz yaz. Caps aç yaz. Caps aç yaz.
Enayi. <laughs> Ya arkadaşlar arada vallahi rahatlamak gerekiyor bu oyunda ya. Bana kızmayın, bana kızmayın.
Gel gel gel. Gel bir daha yapalım. Gel bir daha yapalım.
Geliyorum.
Bende CC var gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sen de, ne?
Gösterme gösterme. Gösterme.
Bende de mi sinsi var? Ha aman. Bir an dedim ki sen de mi sinsi aldın?
Hayır hayır. CC CC CC.
Ha sinsi, tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim. Buraya girdiğimizi anladılar. Adamlar 600 metre uzağa kaçtı kanka.
Evet. Şuradalardı az önce bak, trap trap attılar buraya.
Ha burada bu her yeri. Tamam gerek yok.
Aa.
Görmüyorlar artık, görmüyorlar. Bekle bekle. Sakin ol. Bekle. İlk ben gireceğim biliyorsun değil mi?
<laughs>
Aa!
Enayi gel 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 gel.
Kanka gireceğim, ona da gideceğim, ona da gideceğim.
Tamam. Hadi. 2 saniye, 2 saniye benim. Bir tanklasam vallahi giderim üstüne.
Tamam tamam. Bir dakika bekle.
Dur tamam geldi.
Adam ama yetişsin. Flash atacağım çünkü. Flash'la yetişeceğim.
Tamam.
Kaç.
<laughs> Ben ölürüm, hiç önemli değil, hiç önemli değil, orada ölürüm. Aha. <laughs> Kanka.
Yaz yaz yaz. <laughs> Yaz yaz. Yaz kanka. Yaz.
Dur caps'e yazacağız değil mi? Bir dakika, hemen caps açtım.
<laughs> Adama yazdığıma bak kanka.
Bruce Wayne mi? Ya.
Batman ya işte.
Ya. Oyun böyle eğlenceli bu arada da. Arkadaşlar bakmayın siz, biz yeteri kadar toksik değiliz.
Bu oyun böyle eğlenceli değil arkadaşlar bu arada.
Bu oyun böyle eğlenceli.
Bu psikolojiniz bozukken yapmanız gereken şey.
Aynen. Dur dur, Vayne keseceğim ben, Vayne keseceğim.
Ha! Özür dilerim. Özür dilerim. Allah kahretmesin, özür dilerim.
Ne oldu lan?
Adama W attığım anda stun yedim. E'nin de ikincisi yoktu. Tekrardan gidemedim adama.
Sen yokken şimdi ne yapacağız burada?
Kanka alırsınız ya. Vayne'in canı çok az. Gelemez, korkar. Bir tane şey izletti geçen Raşit bana arkadaşlar. Korean klip. Adam öğretici çekiyor. Şu şekilde çekiyor. Talon oynuyor, tamam mı? E W Q Ya Sisi Pençe Ya W W.
Yapma ya, onu yapma, onu yapma.
Bak.
Lan şerefsiz, zaten hangi tuşa bastığını görüyoruz biz seni burada, niye anladın?
Öğretici. <laughs> Evet. Raşit bak o kadar çok güldük ki dalga geçe geçe. Adam kill alıyor, bir şey söylemiyor ya. Raşit diyor ki kanka ben anlamadım hangi tuşa bastı şimdi o diye. <laughs> Ya sadece bastığı tuşları söyleyerek adam öğretici video çek bak. E ya W ya Q Ya E Fener'e bastım ya. Ya devam ya. <laughs> Adam böyle adamlar gördüm.
Kanka Graves'i gör. Gerçi Graves'i salla ya. Wayne'i kanka, Wayne'i. Bruce Wayne neredesin? Ya yazacağım.
Bruce Wayne neredesin?
Bruce Wayne. Neredesin? Kendini gösterme Efe.
Yo ben görünmüyorum da öldürdü oğlum Azir, ne yaptı lan?
Aynen.
Oo.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sen, bak bizimkiler kaybeder bu fight'ı. Rahat ol. Sen rahatına bak.
Tamam, şunu bir tekledim.
Bruce Wayne'i gördün mü?
Nerede Bruce Wayne? Jin'i kesti. Tamam, bir dakika, bir dakika.
Burada, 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 burada.
Bir dakika, devam devam devam. Bizimkiler orada oyunu bitirecek ama buradan gidersek.
Evet, buradan gidersek oyunu bitecek. Kaç kanka.
Evet oyun. Kaçalım kaçalım biz. Bak geliyor bak bak. Graves beni çok istiyor kanka şu anda. Çıldırıyorlar benim için kanka, hazır mısın? Kudurtuyorum bunları.
Çak kişi çim var ya, arkandaki çim var ya, çime geleceksin, tamam mı?
<laughs> Kanka geleceğim de adamlar gelmiyor ki anasını satayım. <laughs> Ya Renek'le taşıyor şu an.
Benim yazdığıma bak. Renek'ten nasıl korkuyorlar? Aha yazıyorum. Selamun aleyküm kardeşim, öyle mi kaçılıyormuş?
Kim vuruyor bana?
Kanka tuttum Wayne'i.
Geliyorum. Oğlum oha! Bunlar ne yapıyor? Biz araya aldıklarında biz hareket edemiyoruz. Kanka fark ettin mi?
Kanka iki taraflı ADC var. İkisi de deli gibi kasmış kanka.
Evet. W yoktu bir de bende. W'muz olmadığı için arkadaşlar yapamam. Aha! Bizimkiler mevzuya girdi. Allah! Oyunu kaybettik sanırım.
O Jhin vurmasın o dördüncüyü kanka.
Evet kanka bu arada yardı geçti.
Ben sana dedim.
Biz ne yapıyorsun ya? Vayne çok sıkıntı. Kanka ne yapıp edip bizim Vayne kesmemiz lazım. Tarmıyor.
O at bulgur yaptı adamı kanka.
Ahat Bulgur. <laughs> Ya siktir git Raşit ya.
<laughs> Ne oldu oğlum?
<laughs> Bir şey olmadı da. Kanka bir dakika var. Ahat Bulgur ne ya?
Oğlum out pilav diyorlar ya. Ben pilav sevmem.
Ya tamam anladım da ya. <laughs> Boşluğuma geldi ya. Ne kadar iğrençsin ya. Espri anlayışımız bu mu ya bizim? Hani soğuk esprinin de bir sınırı yok mu kardeşim?
Oğlum adama ben Hanırlı Jams yazıyorum değil mi? Sen bana ne anlatıyorsun?
Kanka rakip çıldırsın diye ya işte. Hani yazıyorlar ya.
Çıldırsın çıldırsın da kanka.
Kanka böyle yazıyorlar ya genelde. Ben de bak.
Aa, bu.
Ben League of Legends'ta öğrendiğim bütün pislikleri deniyorum şu anda.
Bas FF. Abinin işi çıktı. <laughs> Abinin işi çıktı seni. <laughs> Siktir ya. Ya hayır ya. Ne işin olabilir velet ya. Tamam. Kanka buna gider tek atarım.
Z ile yazıyorum bak. Z ile yazıyorum Efe bak. Çıldırtmak için Z ile yazıyorum. <laughs>
Arabanın şarjı bitti. Ya iğrençsin be kardeşim ya. İğrençsin ya.
Benim yazdığıma baksana.
Çitos alacağım tasalı. <laughs> Çitos alacağım tasalı. <laughs>
<laughs> Yaşımız belli olacak. <laughs> Adam anlayacak artı 30 olduğumuzu.
Evet. <laughs> Tasol çitos mu kaldı değil mi lan?
Tasolu işte.
Çocuk bilmiyordur büyük ihtimalle taso neydi çitos neydi.
Harbiden lan. Aynen. Ne dediğimizi anlamıyordu.
<laughs> Kanka şuna bir vur şey yapar mısın? Oho!
Ne oldu lan adama? Hop! Efe yardım! Vur oğlum! Efe base'e gireceğiz.
Oh.
Kanka base'e gireceğiz.
Girelim girelim. Girelim girelim, bir dakika bir dakika bir dakika.
Thresh önden, Thresh önden. Thresh önden.
Çek lan adamı Thresh. Lan Thresh adamı çek. Eyle çek.
Kanka giriyorum, hazır mısın? Ben giriyorum, hazır mısın?
Giriyorum. Hazırım, girdim.
Boş ver Thresh'i. Aa, çık çık çık.
Aa, hayır ya, beni öldürttürdün ya.
Ama adam fake geri gitti kanka.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. <laughs> Hasar tablosunda görüşelim arkadaşlar.
Elijah ölüşünü bu sefer sana yaptırdım.
Ya bana yaptırdın kardeşim ya. Arkadaşlar bu arada top damage olmuşuz. 31.5 vurmuşum. Elijah da 23k vurmuş. Ezik. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Bu çok değişik bir videoydu.
Ulan sen ne şerefsizsin. Ben bak beni izleyen insanlar bilirler.
Ne oldu lan?
Ben Warwick'e gün ateşi kalkanı hayatımda almam. Kraken alırım. Sadece baktım ki sen sinsi pençe kasmışsın. Senin box ürünü indirmesinler diye dive atarken dedim ki ben gün ateşi alayım da hayatta kalayım. Ve ona rağmen bak ona rağmen senden tamı tamına 1K aşağıda vurmuşum kanka. 1K. Bak kaç ben...
Ne bir kas oğlum?
Evet söyle. Kaç K var?
23.20. Sen 23k, sen neye bakıyorsun?
Bak hasara. Ben kaç vurmuşum? Sen de benim aramda hasar farkını söyle bana.
8.
8 mi?
Evet.
Kanka sen manyak mısın? 7K mental damage attım ben adamlara. Onu niye saymıyorsun?
<laughs> Espriyi aşağıdan hazırlaya hazırlaya getiriyor arkadaşlar. Soruyor bir de özellikle. Söyle söyle kaç vurdum? Kaç vurdum söyle. Esprim hazır bak söyle.
Bana bir taç fullü alsana.
<laughs> Arkadaşlar full muhabbet dolu bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten eğlenceliydi. Kışkırtma konseptinden çıktığımız için başlığı falan biraz farklı gördünüz. Bazen de böyle oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada hatırlatmadıkça unutuyorsunuz. Abonelik ve like'ları unutmayalım. Çok geç söyledim ama hala buraya kadar izlediysen zaten atmışsındır sen. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elim anlamda. Hoşça kal demeni bekliyorum.
Ha hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal. Hoşça kal. Like at, hoşça kal.